Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere bir saç bakım videosu hazırladım. Aslında doğru şampuan nasıl seçilmeli, kuru saçlar ya da yağlı saçlar, elektriklenenler, kabaranlar ya da sönenler nasıl şampuanlar kullanmalı, hangi içeriklere dikkat etmeli, bunları anlatacağım ve kendi saç bakım rutinimde olan bazı ürünleri göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Uzun zamandır bu içerik üzerinde çalışıyorum açıkçası. Biraz araştırma yaptım, yine makalelerden yardım aldım ve uzmanlara sorduğum sorular oldu. Dermatologlara da sordum, kuaförlere de danıştım. Kendi deneyimlerimi de birleştirdim ve size bu videoyu hazırladım. Öncelikle şunu tekrar hatırlatmam gerekiyor. Sonrasında ürün kısmına geçeceğim. Sağlıklı saçlar ve saç derisi için bir sağlık probleminin olmaması, dengeli beslenmek, bol su tüketmek gerekiyor. Bunu asla unutmayalım. Çünkü saçların sağlığı için doğru ürünü kullanmak da çok önemli. Biliyorsunuz sık sık sülfatsız, silikonsuz, parabensiz şampuanlar piyasada dolaşıyor. Bazılarını bulmak çok zor. Bunları içermeyenleri bulmak zaten çok kolay. Etrafımızda var. Şampuanların içerik listesi açıkçası cilt bakım ürünlerine göre daha kolay. Çünkü cilt bakım ürünlerinde çok fazla çeşit olduğu için içerik listesi değişebiliyor. Biraz karmaşık olabiliyor ama şampuanların içerik listesi inanılmaz basit ve elinizde farklı farklı şampuanlar varsa baktığınızda çoğunun aynı olduğunu zaten göreceksiniz. Benzer gruba ait şampuanlar aldıysanız tabii ki. Onları okumak da çok basit. Eğer ki içerik okumayla çok uğraşmak istemiyorum, sen nokta atışı bize ürünler söyle diyorsanız zaten buna hitap eden ürünler de söyleyeceğim. Ama belli başlı dikkat etmemiz gereken içerikleri yukarı not olarak da yazacağım. Oradan göreceksiniz. Şimdi bir silikon konusu, bir paraben konusu, bir sülfat konusu şampuanlarda var biliyorsunuz. Sülfatsız şampuanları ararız. Silikon konusuna birazcık takılırız. Ben silikon konusuna çok fazla takılmıyorum. Onu belirtmem gerekiyor size. Hatta bazı silikonlu şampuanlar benim saçıma gerçekten çok iyi geliyor ve yoluma onlarla devam ediyorum. Silikon konusuna çok fazla takılmıyorum çünkü benim saç yapım gereği biraz silikonlu ürünleri kullanmam da gerekiyor. Açıkçası koruyucu özelliği de var. Tabii ki zarar veren özellikleri de var. Bizim asıl uzak durmamız gereken konu sülfat. Ve sülfatsız şampuan bulmak biraz zordur. Bulduklarımız da biraz yüksek maliyetlidir biliyorsunuz. Onun dışında zaten piyasa sülfatlı şampuanlarla dolu. Ciddi oranda saç derisi kuruluğu, saç kuruluğu, hızlı kırılgan yapıya sahip saçlar. Bunlar genelde sülfat ya da sülfaktanlar içeren şampuanlar kullandığımız için oluyor. Özellikle kuru saça sahipseniz sülfatlardan ve türevlerinden uzak durmanız gerekiyor. Şimdi şampuanların köpürmesini sağlayan biliyorsunuz sülfaktanlardır ve cildin kendi yağını emen, onu yok eden de sülfaktanlardır. Ama saç derisindeki yağ bizim aslında ihtiyacımız var. Saçımızın beslenebilmesi, yenilenebilmesi, güçlenebilmesi için Bizim onlara ihtiyacımız vardır. Bazı şampuanlar köpürmezler, iyi temizlemediğini düşünürüz. Köpürmeyen ürün saçlarımızı çok iyi temizlemiyor diye düşünürüz. Ama temizlemesiyle köpürmesinin bir alakası yoktur. Şampuanın çok köpürmesi çok iyi temizlediği anlamına gelmiyor. Bunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Özellikle çok yağ salgılayan bir saç deriniz yoksa sülfatlardan uzak durmak gerekiyor. Hele ki kuru saç derisine ve kuru saçlara sahipseniz siz ömür boyunca sülfatsız şampuanlar kullanmalısınız. Aksi halde ciddi ciddi sağlıksız saçlarla karşı karşıya kalırsınız ve saçlarınız çok hızlı bir şekilde yıpranmaya, kırılmaya başlar. Özellikle kuru saç ve saç derisine sahipseniz sülfat içeren ürünler zaten sizin hayatınızda asla olmamalı. Silikon konusuna tekrar gelecek olursam silikonu bir örtü olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bazı durumlarda silikonlu ürün kullanmak iyidir, bazı durumlarda da iyi değildir. Mesela nemi saça hapsetmek istiyorsanız, kuru saçlıysanız silikon bir örtü görevi gördüğü için o üründen nemi iyi bir şekilde almanız için nemi hapseder ve bu saç hücreleri tarafından güzel bir şekilde emilir. Yani aslında ekstra nem sağlamıyor ama nem kaybını önlüyor. Yani nemi orada hapsediyor. Öyle düşünebilirsiniz. Çünkü bir örtü görevi görüyor ama ekstra bir nem sağlamıyor saçlarınıza. Bir örtü görevi gördüğü için bazen ürünlerin içindeki yararlı bileşenlerin de saçlarınıza nüfuz etmesini engelleyebiliyor. Bu tabii ki iyi bir özelliği değil. Şimdi mesela pürüzsüz, yumuşak ve sağlıklı görünen saçlar istiyorsanız bazen silikona ihtiyaç vardır. Çünkü burada görevini görmeyen hücrelere destek olması açısından silikonlu ürünleri kullanmak gerekiyor. Kolay elektriklenen, kabaran, sık sık boyaya maruz bıraktığınız ve aynı zamanda taradığınız zaman düğümlenen, kopan, genelde uzun saçlarda olur bu durum. Bu tarz saçlarınız varsa silikonlu ürünleri tercih edebilirsiniz. Açıkçası ben öyle yapıyorum. Ama kolay yağlanan, aynı zamanda sönük ve kıvırcık saçlıysanız silikonlu şampuanlar size çok iyi gelmeyecektir. Sizin uzak durmanız gerekiyor. Ben saçlarımı sık sık boyuyorum. Mesela 3 haftada bir dip boyası yapıyorum ve saçlarım birazcık kolay elektriklenebiliyor. O yüzden ben silikonlu şampuanlar kullandığım zaman istediğim Ben çok sık saç boyadığım için 3 haftada bir saç diplerimi boyamak zorundayım. Beyazlarım hemen çıkıyor. Hatta şu an çıkmaya başladılar bile. Ve hızlı elektriklenen saçlarım olduğu için silikonlu şampuanlar genelde benim istediğim verimi sağlıyorlar ve beklentimi karşılıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki eminim ama silikon kullanmak kanser yapabiliyor. Bu konuda bir sürü makale taradım. Lütfen Google'dan siz de araştırın. Çok net bir sonuç içeren bu makaleye ulaşamadım açıkçası. Kesin %100 yapıyor diye bir şey görmedim. O yüzden de zaten videoya bu kısmı ekledim. Tercih meselesidir.
Ben asla kullanmayacağım derseniz kullanmayabilirsiniz ama ben öğrendiğim bilgileri size anlatmaya çalışıyorum. Mesela kuru saçlar ne yapmalı? Benim gibi kuru saç derisine ve saçlara sahipseniz eğer saç derisi normalden az sebum üretiyor ya da zamanla biz yanlış ürün kullana kullana saç derimizi bu hale getirdik. O zaman biz kuru saç derisine sahibiz. Kuru saç derisi varsa eğer saçlar mat görünüyor, hızlı bir şekilde uzamıyor, canlı parlak görünmüyor. Eğer ki gereğini ona vermezsek çok çabuk çatlayıp kuruyabiliyor. Bere bile taksanız saçlarınız yıpranabiliyor. Öyle söyleyebilirim. Kendimden biliyorum çünkü. O yüzden bizim seçtiğimiz şampuanlarda kurutucu sülfatlar asla olmayacak. Daha nazik sülfatlar belki olabilir ama genelde tercih etmezsek şahane olur. Kuru bir saç deriniz varsa sülfatları ömür boyu unutmak gerekiyor şampuanda. Ve seçeceğimiz şampuanın bol bol nemlendirici özelliği, yumuşatıcı, yatıştırıcı özelliği olması gerekiyor. İçeriğinde mesela gliserin olması gerekiyor. Bu bize çok iyi gelen içeriklerden bir tanesi. Şimdi silikon konusunda silikondan kaçmamıza gerek yok ama silikonlarda yağda çözünenler ve suda çözünenler diye ikiye ayrılıyor. O yüzden suda çözünenleri tercih edersek bizim için daha iyi olur. Saçımıza ağırlık yapmadan saçımıza istediği parlaklığı, canlılığı ve yumuşaklığı verebilir. Bunları tercih edebiliriz. Ve tabii ki saçımızı çok sık yıkamıyoruz. Videonun başında söylemiştim ya, saçın kendi doğal ürettiği bir yağ var. Birazcık onunla kendi haline bırakmamız, onu tamamen ortadan kaldırmamamız gerekiyor. Özellikle bizim buna çok ihtiyacımız var. O yüzden çok sık saçlarımızı yıkamıyoruz. Ne çok sıcak ne de çok soğuk. Yani saça şok etkisi yaratmıyoruz. Bu yüzümüz için de geçerli açıkçası. Ilık suyla saçlarımızı yıkamayı tercih etmeliyiz. Ve tabii ki saç maskeleri bizim ayrılmaz parçamız olacak. Özellikle saç tipimize uygun bir maskeyi bulduysak, içeriği de düzgün bir maske bulduysak eğer haftada bir ya da iki kere diplerimizden ucuna kadar saç maskesi yaparsak saçlarımızın kuruluğunu ciddi anlamda önlemiş oluruz. Şimdi şu ürünleri alın, bu ürünleri alın diye size ürün önerisinde bulunmayacağım. Siz buradan yola çıkarak en doğru ürünü kendinize zaten sağlayacaksınızdır. Açıkçası ben de her ay aynı ürünü kullanmıyorum. Çünkü saç derisi cilt gibi değil, çok hızlı alışıyor ve vaat ettiği özellikleri artık o şampuan bize ya da krem bize sağlamıyor. O yüzden ben düzenli aralıklarla şampuanımı, saç kremimi değiştiriyorum. Zaten rutinlerimde de görüyorsunuz. Şimdi gelelim yağlı saça. Gerçekten bazı kişiler için ciddi sorun haline geliyor. Normalden fazla yağ üreten saç derisi. Şimdi bu genetik de olabiliyor, sonradan da olabiliyor. Sonradan olan kısmı yine aynı şekilde kuru saçta olduğu gibi biz yanlış ürünü kullanarak o hale getirmiş olabiliyoruz saç derimizi. Sonradan olanlar genelde yanlış ürün kullandığımız için olabiliyor. Şampuanın içinde sülfat varsa zaten sülfatın yağ emici özelliği, kurutucu özelliği olduğu için yağlanmaya bir çözüm sağlayacaktır. Fakat sülfatsız ürün kullanmayı da tercih ediyorsanız, çok gerekli değil ama şampuanın içinde salisilik asit varsa, Çay ağacı yağı içeriyorsa, biraz böyle mentol gibi ürünler içeriyorsa, şimdi bu içerikler birazcık yağ emici, yağ çekici özelliğe, sakinleştirici özelliğe sahip olduğu için sizin saçınızın, saç derinizin yağlanma süresini biraz daha geciktirecektir. Yine yağlanacak fakat süreyi birazcık daha uzatacaktır. Bir de şimdi bu yağlı saçlar için olan ürünler var ya, bunları kullanırken 1-2 yıkama sonrası bakıp benim saçıma hiç iyi gelmedi, ben bunu kullanmaya devam etmeyeceğim demeyin. Birazcık şampuanın etki göstermesine izin verin. Sonuçta yağ dengesi kolay bir şekilde sağlanmayacak. Kalıcı olarak bu dengeyi oluşturmak istiyorsanız birazcık şampuana fırsat vermeniz ya da kullandığınız ürünlere fırsat vermeniz gerekiyor. 1-2 yıkamada anlaşılacak ya da o dengenin sağlanacağı bir durum maalesef olamıyor. O kadar hızlı hiçbir şeyden sonuç alamıyoruz. Ve yine aynen kuru saçlarda olduğu gibi saçlarınıza şok etkisi yaratmayın. Çok sıcak ya da çok soğuk suyla saçlarınızı lütfen yıkamayın. Ilık su cildimiz için de saçımız için de şahane. Fakat siz silikon içeren şampuanlardan kesinlikle ömür boyunca uzak durmanız gerekiyor. Nemlendirici özelliği olan demeyeyim de yumuşatıcı özelliği olan onarıcı bakım serisi, ekstra yumuşaklık veren seri gibi ibareler yazıyorsa onlar sizin saçınızda ve saç derinizde müthiş ağırlık yapacaktır. Daha da hızlı saçlarınızı yağlandıracaktır. O yüzden o tür ibarelerin yer aldığı şampuanlardan uzak durmanız gerekiyor. Ve tabii ki şunu da unutmamak lazım. Kuru ya da yağlı hiç fark etmiyor. Nasıl bir saç tipiniz varsa, saç deriniz varsa şampuanı saç diplerinize masaj yapan hareketlerle uygulamak gerekiyor. Bu kısım çok çok önemli. Ve söylediğim şekilde benim saçlarım, saç derim kuru, sık sık boyuyorum ve elektriklenmeye, kırılmaya meyilli bir saçlarım var. Ama saçlarımı ısıdan uzak tutuyorum. Dengeli beslenmeye, egzersiz yapmaya, bol su tüketmeye, vitaminlerimi, minerallerimi almaya özen gösteriyorum. Ve saçlarım beni bugüne kadar düzlüğü dışında çok mutsuz etmedi açıkçası. Parlak durur, hızlı uzar, bir sorun yaratmadı. Biliyorsunuz zaten çok severek kullandığım belli başlı şampuanlar var ama dediğim gibi düzenli aralıklarda saçım alıştığı için değiştiriyorum. Ben bu ara Authentic Beauty Concept diye bir marka var. Bu da Schwarzkopf'un bildiğim kadarıyla. Bunun nem veren şampuanını kullanıyorum. İçeriğine baktığım zaman zaten gliserini görüyorum, suyu görüyorum. Zararlı bileşenler yok ki bu zaten sülfatsız bir şampuan. Üzerinde de yazıyor. Saçlarıma tam olarak nem veriyor. Silikona dair de bir şey göremedim ama zaten ben özellikle hani arayışı içinde değilim. Bunu bir denemek istemiştim. Ciddi oranda saçlarım kolay taranıyor. Nemsizlik problemi olmuyor. Çatır çatır kurumuyor saçlarım. Ve bir maske tabii ki benim elimin altında olan ürünlerden bir tanesi. Bunu da sık sık gösteriyorum size. Okay Kozmetik'in keratin maskesi bu da. Bu yıpranmış saçlar için olan maske. İşte tam olarak anlatmaya çalıştığım buydu. Bunun içinde bol miktarda gliserin var ve ilk sıralarda içerik listesinde şöyle bir ürün görüyorsunuz. Bu benim saçıma çok iyi geliyor. Saç derime çok iyi geliyor. Bir de saçlarımı hızlı uzatıyor tabii ki. Şampuanı da şöyle göstereceğim. Ben bunu kuaförümden almıştım. Kozmetik marketlerde satılmıyor bildiğim kadarıyla. Gliss'in bu koruyucu saç bakım spreyi.
Bu da UV filtresi içerdiği için, açık havada spor yaptığım, dışarı çıktığım için güneşin zararlı ışınlarına karşı saçımı korusun diye kullandığım bir ürün. Ama yine saçlarım yumuşacık oluyor, kolay taranıyor ve çok güzel bir kokusu var. O yüzden çok beğeniyorum. Bir de bana çok sorulan ürünlerden bir tanesi. Bunun ben eski ambalajda olanını bitirmiştim. Bunu da yeni almıştım biliyorsunuz. Arada bir, her zaman değil. Bu bir saç sirkesi. Yves Rocher'in saç sirkesi bu. Bu parlaklık veren olan. İçinde silikon yok. Silikonsuz bir ürün. Saçınızı yumuşatıyor mu? O konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Ya da kolay taranmasını sağlıyor mu? O konuda da bir şey söyleyemeyeceğim ama saçları gördüğünüz gibi çok güzel parlatıyor. Arada bir kullanıyorum. Yani şöyle ayda 2 kere 3 kere kullanıyorum. Benim için yeterli oluyor. Son böyle çıkmadan önce suyunuza karıştırıyorsunuz. Bununla bir güzel şöyle saçlarınızı uyguluyorsunuz. Durulayıp çıkıyorsunuz. Öyle uygulanıyor. Bir tanesini bitirmiştim. Bu yeni olan. O yüzden dolu. Onu da hatırlatmak istedim. Önceden şöyle küçük bir ambalajı vardı. Çok merak edildiği için ekledim. Umuyorum doğru şampuan seçme konusunda size yardımcı olabilmişimdir. Sorularınız varsa lütfen videonun altına yazın. Hızlı saç uzatma ile ilgili ya da saçlarla ilgili başka sorularınız varsa iletirseniz benim yanıtlayamayacağım bir şeyse uzmanlara sorup size mutlaka dönüş yapacağım konuyla ilgili. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat 17.30'da, pazar günleri de rahat rahat izleyin diye saat 13'te yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hızlı büyüyoruz. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Abone ol butonunun yanında bir zil var. Onu aktif ederseniz eğer size bildirim geliyor ve videolarımı kaçırmadan izleyebiliyorsunuz. Altta sürekli Instagram adresim geçiyor. Ojem, rujum, rimelim. Beni Instagram'dan takip ederseniz de belki buradan hızlı bir şekilde ulaşamıyorsanız oradan bana ulaşabilirsiniz. Farklı paylaşımlarımı görebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.